Arkadaşlar selam. Yılbaşına özel beş adet bin iki yüz V P hediye ediyoruz. Eğer siz de katılmak isterseniz Instagram hesabımızdaki çekiliş postunun altındaki şartları yerine getirerek katılabilirsiniz. Bol şans.
Verdim CERYANI. Gimme şerif, gimme şerif.
Tam burası.
Boğaz gel şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Okay, Brimstone. Boğaz.
Oh, machine.
Hadi yat aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Bir tane daha iki tane daha var.
Herkes bir oluyor ya.
İki tane daha var. Sin yok muhtemelen. Aynen hepsi orada.
Mesaj verildi.
Bir arkamda.
Oha nasıl? Bir tane daha A P vardı evinde. Yok ya.
Eminsin mi?
Yani en son biri Heaven'daydı, biri de main'de, sana bomba attım.
Gelmeyeceksin ha.
Son otuz saniye.
Korku yerde.
One enemy remaining.
Oh, you're so fucking.
Ezik, Allah senin belanı versin.
Ayakta kalan son
Kanka.
Lan adam seni nasıl dize getirdi? Lan geri zekalı Eray, ne yapıyorsun lan oğlum sana? Babacığım.
Geri zekalı elinde şey vardı, Marshall vardı.
Diyorlar.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya.
Çözmen yok mu? Hiç çözsene.
İki tane C T var.
Hiç umursama böyle, çöz.
Geliyor geliyor geldi.
Yakışıklı olan adam bir can. Aynen o.
Bir düşman kaldı.
İyi o. Helal.
Diğeri solda.
Bir de bir daha geldi.
Yük kalmadı.
Arkanda.
Korktum.
Spike planted.
Heaven duydum ama bilmiyorum.
Ben de duydum.
Bence o işin sesiydi.
Ha, olabilir aynen.
Var var Heaven var.
Onunla bir kill alırsan kanka.
Has
Gitti bu arada.
Ah!
Side boş.
Ananı. Yakın yakın.
Koş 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 koş.
Last player standing. Spike down.
Aha. Helal.
One enemy remaining.
Holy shit.
I have the spike.
Berkay, Berkay.
One enemy remaining.
Al sana panzehir.
Üç. Bir düşman kaldı.
Gitti. Oy.
Açtım. Çok iyi be. Oku geliyor Sova'nın.
Elbow elbow. Şeyde şeyde içeri. Main'de.
Beklesene, bekle bekle. Reload'dayım.
Helal size. A P alsanıza.
Gidiyordu elim. Ay bela atıyormuşum ben, alo.
Nasıl bir elo dog lan bu eleman?
Radiant Green.
Ama wall atsana buraya.
Çekilin yolumdan.
Yardım, yardım. Siktimin Siktimin Phoenix'i. Geri zekalı piç.
Geliyorum. Helal.
Helal lan sana.
Oha! Yine arka arkaya gitti.
One hookah, one hookah, one long.
Hookah long, hookah long. Last long.
Go defuse bro. İki.
Düşman yerde.
yüz yıllık tecrübesiyle.
Aldı lan adam. on salise.
Lütfen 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 Yüce Rabbim lütfen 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 lütfen. Lütfen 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 Allah'ım sana yalvarıyorum, sana yalvarıyorum. üç ve bir, üç ve bir Allah'ım, üç ve bir Allah'ım. Ananı aman ananı aman. Guys! Ananızı s**. Sage, why you are peeking?
I'm leaving it. Okay, was in. He's in main, so.
One more, one more.
Taking orb on A.
Then B.
Bomb was
I push B, B is clear.
Nice.
I have short, I have short, I have short.
You're bot A main, you're bot A main.
Get out there. Minus eighty chamber. Doors. Inside. Chamber dead. Two, two inside. We don't know about Reyna.
Oh no, my
okay, all three side close.
Main. Main close.
One more side.
Oh wow!
Ne? Ne? Ananın a**ıymış kanka ya. O ne a** koyayım ya.
Çanta yolda.
Low. Oğlum ya çıktıysa çocuk kanka?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Hat-trick.
There's a gun back, Jen.
I wonder. I wonder where the.
Oh fuck.
I have the spike. Killing sight.
Oh, minus seventy-eight on Sage.
Short bir.
Sağlık.
Bir düşman kaldı.
Hey, oha.
Allah Allah.
Spike planted.
Viper, one hit, one hit.
One enemy remaining.
My god.
Ah! Seni seviyorum deyip öldürdü lan.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Eee altmış vurdum. Ne zaman öleceğim?
Ay!
A'da düşman görüldü.
Manca un solo nemico. Quattro.
O ne oğlum, atlarken vuruyor ya. Eline sağlık kanka, eline sağlık.
Pikleyin artık, adama yardım edin. Pikleyin kanka.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Şu yerde.
Bak attı hileyi.
Hey yarram he. Hey yarram he.
Give me those back.
One enemy.
Oy! Oo, no no bro.
Get out of my way. Yikes.
Bu ne oğlum?
Our spike carrier is Spike down A.
Sol yakın var. Çanak var. Evet boş, ikisi de burada. Kanka ne yapıyor?
üç short.
Aba. Aba.
A K'si var.
Garden'a.
Spike down A.
Grounded. Three.
One enemy remaining.